Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Ee, inşallah ses güzeldir. Çünkü daha önceki denediğimde sesi kısık unutmuşum. Ve ses gelmemiş. Ama açıktı ya ses. Ses, evet, ses full açıktı. Siz şu an sesi görmüyorsunuz ama normalde full açıktı o ses. Döt döt döt. Ve size dediğim gibi e, benim skinimin olduğu harita. Birinci şeyde söylemiştim ya. Ee, o, birinci şeyde videoda söylemiştim. Evet, birinci videoda söylemiştim ben. Evet, neden sesli kaldığımı bilmiyorum, alışmışım. Orasını es geçin ya. Sesli konuşmak için aynı şeyi yapmam gerekiyor videoda. En gıcık olduğum şey. Bir de upload'u da gıcık. Bugün bu haritada dolaşacağız ama videoyu çok uzun tutmayacağım. Bunu özellikle önemsiyorum. Benimsiyorum, önemsiyorum. Evet. Dediğim gibi uzun tutmamam gerekiyor. Dodor, dodor, mododor. Ee, nasıl desem? Bugün burayı tanıtayım ya. İşte bu da, bu bir tane şey. Söylen adını normal bir kamyonet. Şaka zırhlı bir kamyonet. Neden yaptığımı ben de bilmiyorum. Boş zamanlarımda böyle şeyler yapıyorum. Bu en kötü yaptığım bir helikopter. Bu bir helikopter yani. Hani dıştan anlaşılmıyordur. Bu elma arabası. Biliyorum çok garip ama öyle. Bu Batwing. İşte bu yarasa şey yapıyor. Şu kolları çektiğimizde yarasaları fışkırtarak görünmez oluyor. Ha, görünmez olmuyor da işte kendini kaybettiriyor. Bu benim yaptığım uçak. Ona en son geçelim ya. İşte şu podyumdu bura. Bu Batbot. Batbot işte daha doğrusu akrebe benzemiş biraz. Be, be, daha çok akrebe benzemiş. Ee, konuşamadım. Burası iğrenç bir şey. Bunu yıkmayı düşünüyorum. Ne söyleyeyim mi? Çıkışı olmayan bir şey. Bakın burada. Oha. Buraları da yakmış.
Ateş çok feci yakıyor. Feci de abi ya. Em, um, im. Bunu kapattığımızda işte aslında bunun mantığı güzel. Hoppa. He, unutmadan söyleyeyim, çok önemli duyurularım var. Benim kanalımın adında bir sürü şey varmış kanal. Yani Mert Oyunda diye daha bir sürü kanal varmış. Ben de ismimi değiştireceğim. Ee, ismimi değiştirip şey yapacağım. Başka bir şey yapacağım. Ama nasıl isim değiştirilir bilmiyorum. Artık şu YouTube'u tamamen çözersem harika olacak. Dediğim gibi nasıl isim değiştirilir bilmiyorum. Ya al işte. Söylerseniz iyi olur. Yani sevinirim. Bu bir emir değil. Yani zorunda değilseniz. İşte bilmiyorsanız böyle araştırıp söylemeyin isterseniz. İşte araştırıp söyleyip falan o tarz şeyler oluyor. Onları yapmayabilirsiniz. Hmm, evet. Ha. Şimdi burada ben command bloğu kullandım. Ve böyle bir sürü yanlışlık yapılmış şeyler buldum. Ha, bunu saymayın, bunu saymayın. Bazıları yanlışlık değil. Mesela bu bak. Bu şey redstone yenileyicisi. Ama bir yanlışlık yapmışlar. İlk hali böyleymiş bunun redstone yenileyicisinin. Bu kazan. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şey belli olmuyor gibi. Bu ip ama üstte duruyor. Bunun altta olması lazım. Yani şurada bakın ip ama burada duracaktı. Bu mantar. Normalde bir nokta beş nokta ikide bulunmayan bir blok. Redstone lamp'in böyle açık halini yapmışlar ama koyduğumuzda kapalı kapalı diye gözüküyor. Bu kakao şey yapmışlar. Ee, dediğim gibi şöyle yapmışlar. Ee, kakaoyu böyle koyduğumuz haldeki görünüşüyle yapmışlar. Bu Ender Dragon'un yumurtasını da şey yaparak buldum. Yani anladınız siz. Bu da saksı. Yani inanmayabilirsiniz ama saksı. Bu da command block işte. Böyle. Ay. Heh. Böyle gittiğimizde işte bunları çektiğimizde ok ateş ediyor. Buraya. İleriden. Böylesine. Aş. Ya evet, aş diye bir şey vardı. Aş diye bir şey vardı biliyorum. Aş diye bir şey. E, aş açısı mı ne? Matematikte. Aklıma o geldi. Öyle bir şey vardı ya.
Ha, şunu gösterecektim size. Benim skinimin içine. İşte böyle bir yer, böyle şeyler var, fırınlar. Burada genellikle yarasa doğuyordu. Gıcık oldum. Ee, işte bu benim yatağım. Acaba bunun kolları nereden başlıyor? Burası pantolonuysa dur, tam şuradan kolunun başlaması gerekmiyor mu? Evet, tam buradan kollara başlıyormuş. Aha. Bara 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 bere bere bere. Evet, buradan aşağı indiğimizde böyle küçük bir yer olduğunu anlamış durumdayız. Buralara böyle kapı koyduğuma bakmayın. Ee, benim skindeki ayaklar da böyle bu iki blokluk yer beyaz. Bakın istersen. Bakın isterseniz pardon. Gördüğünüz gibi şöyle ayağa doğru bakacak olursak oradaki yer, iki yer böyle büyük. Şuradaki gördüğümüz gibi. Böyle bir şey. Hmm. İşte bunlar kılıçlar, kılıçlar. Böyle küçük şeyler, böyle küçük beyler. Küçük beyler mi dedim? O zaman yanlışlıkla demişimdir. Burada şey var. Burada bir tane kafes berbat olmuştu. Hızlı geçmeye çalışıyorum. Şurada bir tane yarası işareti var. Bu da Batman. Batman'i şimdi göstereceğim. Hoppa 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 hoppa. İşte burada crafting table, crafting table. Böyle çıktığımızda işte şeyi görüyorsunuz. İşte bir tane chest. Ana içine bunlardan koymuşum. Bir tane daha çıktığımızda nota bloğu falan. Bir tane daha çıktığımızda bir tane daha chest. What is this? Hayır, ben merdiveni almak istemedim. Ah. Unutuyorum. Burada al işte. Evet, böyle yukarı çıktığımızda burada böyle resimler yaptım. Şu an kemerindeyiz Batman'in. Bu ikisini çektiğimizde ok atıyor kemerinden.
E işte anvil'ler, işte üç tane kılıç, diamond, golden falan. Ee, burada bir kolunda fırın var, diğer kolunda yatak var. Bakın yatak. Uf, kasma ne olur. Heh. Buradan yukarı çıktığımızda yüze geçiyoruz. Artık burası ton. Böyle. En üstünde e, C D çalar var. Benim de eşimde C D çalar. Ya bir inemedi. Evet arkadaşlar, bu map de bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi adım değişebilir. İnşallah olmuştur. İnşallah ses ayarları olmuştur. İşte beacon'lar var. İşte bunlar benim kedim ve köpeğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi teşekkür ederim deyin. Hadi de. Hadi. Hadi kedi. Hadi köpek. Bunlar yan yana gelince bir tane sorunlar oluyor. Her neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Gerçi aynı şey. Ya like atmayı unutmayın. Siz anladınız beni. Ee, sonra şey yapmayı unutmayın. Ne yapmayı? Ha, bana nasıl adımı değiştireceğimi açıklamayı unutmayın. Ee, yani YouTube'da da Mert Oyunda diye çıkmayacak da Mert diye çıkacak. Eğer bu videoyu izliyorsanız artık adım şöyle olabilir mesela. Yok. Oyun. Ay ne oyum ya. Oyun bende. Evet, oyun bende diye bir şey olabilir. Ama videolarda Mert Oyunda bomba gibi, bomba gibi kanal diye çıkacak. Eee, um, im. Yani ben konuşurken Mert Oyunda bomba, bomba gibi kanal diyeceğim. Aslında Mert Oyunda bomba gibi kanal diye adımı değiştirebilirim ya. Evet, öyle olabilir. Her neyse, ya Mert Oyunda bomba gibi kanal olacak ya da oyun bizde olacak. Oyun bizde de pek güzel bir ad değil ya. Hemen şuraya yazayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.